Tamam. Evet evet, bembeyaz tüyleri. Oldu. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Konu komşuya tek tek sordum. Kimsenin köpeği möpeği kaybolmamış Betüş Hanım.
Firuzeciğim, ben de söylediğin gibi karakolu aradım. Ev telefonunu, kafenin telefonunu, cep telefonumu hepsini bıraktım. Eğer sahibini bulurlarsa bizi hemen arayacaklar.
Tamam.
Kimse aramaz. Bu hale geldiğimi bilen yok ki.
<clears throat> Farkındayız.
Neyin farkındasın Betüş pardon?
Aa, hiç. Gel bakalım Safiş Hanım. Madem sahibin bulana kadar bizimle kalacaksın, o zaman veterinere gidip bir aşılarımızı yaptıralım ha?
Aa, ama ben köpek değilim.
Biliyorum. Zaten biz de bunu konuşmak için uzaklaşıyoruz. <laughs> Hoşçakalın.
Seviyor, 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 seviyor.
Eda! Eda!
Efendim Betüş, neredesin?
Kafedeyim. Ya tam karşında görünmezim. Yalnız mısın?
Yalnızım, Tarık'ı aradı. Birazdan o gelecek.
Sakın gelmesin.
Aa, sen de bir gelsin bir gelmesin. Ne oluyor ayol? Aa, sen de kimsin?
Safiş, neler oluyor böyle?
Asıl siz bana söyleyin neler oluyor.
Sonra anlatırım. Ya ne olur sen Tarık'ı ara, biraz dışarıda oyalanın.
Neden ki?
Safiye Hanım'la biraz yalnız kalmamız lazım.
Anlamadım ama. Peki.
Hadi gelin Safiye Hanım.
Eda ben geldim.
Canım sevgilim gel.
Gelmesin, gelmesin. Kafeden ayrılın biraz.
Ay nasıl da unuttum. Alınacak bir şeyler varmış. Hemen şurada gel biz alıp gelelim.
Ama kafe boş, ne yapacağız?
Olmaz bir şey.
Allah Allah.
Buraya uçarak geldik. Kızınız Çilek de siz de beni duyuyorsunuz. Yoksa siz de cadı mısınız?
Önce biz sizi tanıyalım bakalım. Siz kimsiniz?
Yok yok, siz de kesin başka alemdensiniz. Eminim.
Önce size anlatacaksınız. Kim, nasıl sizi bu hale getirdi söyleyin bakalım bana.
Ben Safiye'yim. 55 yaşında dul bir hanımım. Yani hanımdım. Ta ki 3 gün öncesine kadar.
3 gün öncesine kadar mı?
Evet. Uzun zamandır beni rahatsız eden yaşlı çirkince bir bey vardı. Kendisi bana aşık olmuş. Ama ben onu beğenmedim. Bir daha beni rahatsız etmeyin dedim. Öyle bir kahkaha attı ki sanki bütün dünya onun sesiyle çınladı. Sonra seni süslü fani seni, ben bir cadıyım, kimse beni reddedemez demesin mi? O güne kadar hiç inanmazdım böyle şeylere. Ama bu hale gelince...
Demek sizi bir cadı bu hale çevirdi.
Siz ve kızınız Çilek cadısınız değil mi?
Çünkü o cadı bana seni ancak benim gibiler duyar ve kurtarır demişti.
Hayır. Madem siz de bu konuda biraz bir şeyler biliyorsunuz, ben de size açıklama yapayım bari. Ben ve Çilek aslında birer periyiz. Cadılar bizim uzaktan akrabamız olurlar. Ama arada şöyle bir fark var. Periler sihirlerini iyilik için kullanırlar, cadılarsa kötülük yapmak için.
Ah, öyleyse siz beni bu durumdan kurtarabilirsiniz.
Bunu anneme sormamız gerekiyor.
Anneniz mi?
Bu tür sihirleri en iyi o bilir.
Yoksa anneniz bir cadı mı?
Yok, <laughs> cadı denecek kadar kötü biri değil.
Betüş, Betüş, kafe açık mı? İçeride misin?
Aa, babam geldi, kapıya pati atıyor.
Bir dakika, bir dakika, anlayamadım. Babanız mı? Pati mi? Aa. Hay Allah, başınıza gelenlere çok üzüldüm.
Ben de sizin. Hadi bize gidelim. Annen beni eski halime çevirmeyecek ama belki Safiye Hanım'a yapılan sihri bozabilir.
Ay babacığım, yani Umur Bey oradayken gidersek annem bize çok kızmaz mı?
Ne yapalım? Bu hanımı hemen şimdi bu durumdan kurtarmamız lazım. Başlatmasın şimdi umurundan mumurundan.
Peki ne diyeyim? Hadi gidelim o zaman ha.
Ah Taci haklıymış. Ah Umur zamparanın tekiymiş. Nasıl oldu? Nasıl oldu da ben bunu göremedim? Ah aptal kafam.
Umur gitmiş çok şükür.
Taci ne zaman nasıl girdin?
Ben getirdim anne.
Bu da kim?
Arkadaşım, yeni tanıştık. Ben de kendime birini bulayım da gör bakalım nasıl oluyormuş kıskançlık.
Kendine bula bula bunu mu buldun?
Ah, rica ederim. O da ne demek?
Anneciğim bak bu Safiye Hanım. Tıpkı babam gibi sihirle bu hale gelmiş bir fani.
Çok iyi, çok hanımefendi bir kadın. Başına bir talihsizlik gelmiş. Ona yardım etmeni istiyoruz.
İşte bütün olup biten bu anneciğim. Hadi ne olur bize yardım et de Safiye Hanım'ı o cadının sihirinden kurtaralım.
Edemem.
Ne demek, nasıl edemezsin?
<laughs> Edemem. Kusura bakmayın, bu sihiri bozmayı bilmiyorum. Betüş'cüm istersen Safiye Hanım'ı başka bir periye götür. <laughs> Ya da bırak böyle kalsın. Bilemiyorum.
Kıskançlığından yardım etmiyorsa ne olayım?
Ah, karı koca arasında sorun çıkardım, affedersiniz.
<laughs> Rica ederim. Hem o zaten benim eski karım, eski karım.
Elimden bir şey gelmez dedim. Betüş'cüm istersen Safiye Hanım'ı al git. Vakit kaybetmeyin.
Ah, size rahatsızlık vermek istemezdim. Özür dilerim.
Aa, sakın böyle düşünmeyin Safiye Hanım. Yani annem bize yardım etmezse eğer Perihan teyzeden yardım isteriz. O bize mutlaka yardım eder.
<laughs> Edemez.
Niyeymiş o?
Peri bacalarına tatile gitti. Sihirle çağırma hattı kapalı. Ulaşamazsınız.
Ay doğru ya. Uf, ne yapacağız şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.